B B.
Memo'yu Memo'yu da seviyor musun?
Seviyorum seviyorum.
Söz mü?
Söz ne söz?
Sevmeyen, sevmeyen puştur bak.
Senin gibi olsun.
<laughs>
Sor sor sor.
Ne ne çekiyorsun? Hayır
Bak bak Oro. Ben ya bırak beni.
Ya bırak hayvanı ya.
Sen beni seviyor musun?
Adam iğnesi, iğneyi çıkardı iğneyi.
Hele mama zülfü buradaki hele buradaki.
İğneyi çıkardı ha, iğneyi çıkardı.
Hele buradaki.
Kul ya.
Hele bir bizim bizim.
Kul ya konuş konuş.
Ya bırak ha.
Kaç kaç.
Tamam biraz baba.
Adamım tamam.
Biraz baba.
Ne
Tamam ben tamam.
Nerede millet ne
kujuyorsun ama?
Valla karışım konuş yarın.
ne kuşu ne?
Antenine baksana ya.
Yarın anten. Onu seviyor musun?
Ya tamam ha, uğraşma.
Kimi seviyor ama?
Kimi seviyor?
Tamam seviyorum seni.
Seni de Memo'yu.
He he.
Söyle.
Hey.
Söyle.
İsim söyle.
Ha.
Ha isim söyle isim.
Ya git ha.
Seni de Memo'yu.
O da bir
Lan babi.
Lan.
Ne kujalu me kuja
Hey, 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 hey.
Seni de Memo'yu.
Ya seni ha.
Ay Memo'yu de.
E, tamam tamam ha.
Memo.
Tamam.
Yo isim söyle, isim söyle.
Söyle Memo.
Ya tamam ha.
İsim söyle.
Söyle Memo. Söyle Memo.
Ya.
İsim söyle. İsim söyle, isim.
İsim söyle.
Ne?
İsim.
Hele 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 hele.
Ey, hör auf. Das ist kein Spaß.
Ya bırak gitsin ha.
No no göre ya kuşu ya.
Ne kuşu mara ne kuşu?
Kuli ne kuli kuli ya.
Ne kujalo?
Al şunu elinden ya. Al şunu ya.
Ya şey at kulisi.
Nalo karşıma da bisküvi kujana.
Lo berde brer.
Ya valla. Ya al
Verdim ben.
Ya
elinden al.
Yalnız
ağzına bir şey etmez
Oro.
Mehmet abi seviyor mu onu
etmez ha.
Mehmet abi seviyor musun?
duymadım.
Vallahi seviyorsun da sus. Da, da, vallahi tutar seni.
Abi buraya soktum alamıyorsun.
Bak seni tutar. Mehmet abi seviyor musun?
Oro, baba, baba.
Ya sivrisinek değil.
Baba.
Sen rakibim rakibim.
Sana niye çekiyorsun? Sen niye çekiyorsun? Manyak mısın nesin sen ya?
Çünkü ben çekiyorum. Çünkü ben çekiyorum.
Sen niye çekiyorsun lan?
Aa, <laughs> çektim hadi.
Mehmet abi seviyor musun?
Lan manyak mı? Ya tamam ha.
Mehmet abi.
Ya tamam ha.
Söyle Mehmet abi.
Tamam Mehmet ha.
Söyle Mehmet abi.
Ya seviyorum tamam seviyorum.
Yo yo yo.
Allah belanızı vermesin.
Kimi seviyor?
Kimi seviyor?
İsim söyle, kimi seviyor?
Kimi seviyorsun?
Ya bırak yeter ha.
Mama zülfü bese. Çıkar demir hurdi kapar Ali Paşa demir demir terre wala.
Ya dur ya
Vay
Vallahi.
pislik yapma ya.
babu.
Vallahi tutma.
Wala me war.